Evet, diğer konuğumuza da hoş geldiniz diyelim mi?
Tabii ki, buyurun lütfen.
Bayağıdır beklettik konuğumuzu.
<laughs>
<laughs> O mu bizi bekletti, biz mi onu beklettik?
Biz beklettik.
<laughs> Hoş geldin hocam.
Tabii ki biz beklettik. Özür dilerim. Hoş bulduk.
<laughs>
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hoş geldin Mustafa Basrık hocam.
Evet.
Osman Gazi Din Görevlileri Dernek Başkanı, değil mi?
Dinge.
Memnun oldum efendim.
Ama kurucu dernek başkanı, ama camileri sevdirme gibi bir vazifesi de var.
Kurucu işte yeni geçici oldu. He.
Hocam camileri sevdirme derken çocukları da çok severek, onlarla muhabbet kurarak çok farklı bir yaklaşımı var.
Camileri Sevdirme Derneği Başkanı. He. Hedef çocuklar yani. Çocuklara sevdirme.
Mustafa Hocam benim çok liseden de arkadaşımız.
Mazi, tarih.
Mazimiz bayağı gerilere gidiyor.
Evet. Evet.
Yani bakma hocam biz yani yani <laughs> bizden büyüktür Mustafa abi.
Çok güzel. <laughs>
Öyle mi?
Mustafa abimiz de.
Yan yana koydum
He,
<laughs>
şimdi ikinizi.
doğru.
Sen maşallah yani.
O bizden ama ileride,
<laughs>
Bizde hafızlık olduğu için ara var 3 sene.
ileride. Hafızlık yaptıkları için benim öyle bir şeyim olmadı, çalışmam olmadı.
Maşallah.
Dolayısıyla o bizim dönemde mutlaka 3 yaş, 4 yaş, 5 yaş bir mesafe oluyordu.
Olabiliyor.
Maşallah.
Sen nasılsın hocam? Nasıl gidiyor?
Elhamdülillah.
Ramazan, Ramazan buruk.
Yani yoluna girdik.
Evet.
Rahmet yoluna girdik. Mağfirete doğru gidiyoruz inşallah.
Rahmet, evet.
Evet. Evveli rahmet, ortası mağfiret.
Mağfiret. Mağfiret.
Ramazanınız mübarek olsun. Bütün dinleyen, seyirciler, izleyen
Peki, eyvallah. Teşekkür ederiz. Camilerde şimdi neler yapılıyor hocam? Ne yapıyorsunuz?
camiler mahzun, camiler hüzünlü.
Yani mahzun değil mi?
İşte mukabeleyle bu şenliği, bu güzelliği, Ramazan'ın gelişini ayakta tutmaya çalışıyoruz. Mukabeleler namaz öncesi serbestlik var mukabelede. Tabii maske, mesafe kurallarına uyarak uygun ve müsait camilerimizde şu anda mukabeleler okunuyor. Namaz öncelerinde.
Okunuyor değil mi? Görüyoruz. Ben de sosyal medyadan da takip ediyorum.
Mukabeleler okunuyor ama teravihler yok. Yani 60, hatta paylaştım ya sosyal medyada, 60 yaşıma girdim. Yani bugüne kadar 16 yaşımızdan beri camilerde imamlık yapıyoruz. Yani geçen sene tamamen kapalıydı da hissetmedik galiba. Ama bu sefer yatsı namazlarına açık olduğu halde gidiyoruz.
Açık olup da
Ama o hava, o teravihin coşkusu hiç yok. Ya mahzun ve hüzünlü yani. Ben duygulandım doğrusu, böyle bir düğümlendi boğazıma.
normal Ramazan gibi değil de normal. Evet.
Yani o mahzunluk hakikaten.
Tabii şimdi gerçekten.
Öyle bir mahzunluk var. İnşallah Ramazan şifadır inşallah. Bu tedbirler, mesafe dinimizin de emridir, devletimizin de emridir. Uyarak bundan kurtulmaya bakacağız. Rabbim hepimizi muhafaza eylesin, şifa versin inşallah Ramazan hürmetine.
Amin.
İnşallah, inşallah. Bu aşılama da tabii biraz daha şöyle 50'li yaşlara falan düştüğü zaman herhalde biraz daha rahatlayacak gibi gözüküyor ama bakalım.
Aşı da olsak yine de tedbiri bırakmayacağız.
Tedbir kesinlikle. Aşı olanlarda da hocam yine galiba
Görünüyor.
Ben aşı oldum.
oldunuz değil mi?
Birinci oldum. Daha ikinci olamadım.
Oldunuz. Peki tekrar aşı olanlarda da bir daha tekrarlama olabiliyor mu?
<laughs> 6 ay kadar zannediyorum olmuyor.
6 ay koruyor.
Evet.
Evet. İnşallah yani bir an önce hani def üref etsin diyoruz ya dualarımızda.
İnşallah.
Cenab-ı Allah ülkemizden, memleketimizden kaldırsın da o eski neş'ü nevaları görelim bizler de.
İnşallah.
Ama işte kıymetini bilmemizi öğretiyor. Olmasın istiyoruz bu virüs, gözle görünmeyen bu hastalık ama kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bunlardan ders almamız, ibret çıkartmamız. Zaten bizim için her musibet, her sıkıntı, her şerde bir hayır vardır. İbret alabilirsek, ders çıkartabilirsek buradan biz kazançlı çıkarız.
İnşallah.
İnşallah.
Onun için camilerde ne var dediniz? Camilerde 5 vakit namaz kılınıyor fakat teravih yok. Fakat işte namaz öncelerinde o yine tedbirli olarak mukabele heyecanı var yani.
Hocam yalnız şunu gördük. Mesela bir yerde geçen birisi eleştirmişti de. Gerçekten camilerde mesela içeride işaretler var. Onun dışında asla cemaati içeri sokmuyor hoca efendiler. Yani mesafeye gerçekten tam uyuluyor.
Evet, evet.
Evet, bu tedbirlere en güzel uyum sağlayan ve uyan, dikkat eden yer camilerimiz şu anda toplumda, ülkemizde bu tedbirlere, maske, mesafe, seccade.
Yani noktalar konmuş böyle tedbirlere.
Bunlara en güzel uyan, bu kurallara uyan en güzel camilerimiz.
Hocam geçen ben bir camiye girdim. Dediler ki geç kalmıştım biraz da. Hocam doldu dediler. Evet. Bakıyorum içerisi mesafe tam uyumuşlar. Seccadeyi aldık. Hava da güzeldi. Gittik ileride kırlarda duyabildiğimiz yer kadar <laughs> mesafeli bir şekilde. Yani içeri giremiyorsun. İstersen yani Mesut Yavaş ol, Mustafa Basrık ol.
Yok, yok giremez.
Hocam gel burada bir falan oku. Yok yani.
İnsanlar zaten uyarıyor hemen, yadırgıyor yani.
Zaten de girmiyorsun ki hemen yanındaki diyor ki abi nereye gidiyorsun diyor. Maske var zaten. Evet. Dolu diyor. <laughs> Çıkıyorsun. Bu da güzel bir şey. Ama din görevlilerinin bilhassa işte hutbelerde, cuma hutbelerinde de sürekli söylemesi.
Tabii güzel bir şey. Sık sık, sürekli.
Mesela ben kendi televizyon ve radyo programlarımda mutlaka söylüyorum. Mutlaka uyulması gerektiğini söylüyorum.
Tabii.
Uyarsak inşallah sağlıklı oluruz.